Bir derecelik iklim değerinin artması demek tarımsal üretimin %6 kayba uğramasına neden oluyor.
Antalya gibi turizm cenneti şehirlerde iklim değişikliği sadece günlük yaşamı değil, aynı zamanda ekonomi ve sağlık üzerinde de büyük bir tehdit oluşturuyor.
Antalya örtü altı üretiminin %41'ini oluşturuyor ve Antalya'da iklim faydasından yararlanarak bu üretimi gerçekleştiriyoruz. Bitkisel üretim değeri olarak da Türkiye'nin birinci sırasında. Antalya'nın yaptığı 2024 yılındaki 2,2 milyon dolarlık ihracatın 1,2 milyar doları tarım sektöründen geliyor.
Mevsim geçişleri kayboldu bence şu an günümüzde. Bir gün içerisinde 2-3 mevsim şeklinde yaşıyoruz.
İklim krizinin etkileri her geçen gün artarken şehirlerin geleceği bugünden şekilleniyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi sürdürülebilir şehir planlamasıyla Antalya'nın yarınlarına yatırım yapıyor.
İlk defa bilimsel verilerle hem kentsel ısı adasını hem de sıcak hava dalgasını kendi teknik uzmanlarımızla çalışma imkanımız oluyor. Kentsel ısı adası kırsal bölgelere göre şehirlerin daha sıcak olması durumu aslında. 19 ilçe genelinde müdahale noktalarını, yani bizim acil eylem planı geliştirmemiz gereken noktaları tespit ediyoruz biz bu proje kapsamında.
İlk olarak ısı adası etkisini düşürmek için kurakçıl peyzaj uygulamalarımıza başladık. Enerji kaynaklarımızın sayısını arttırdık. Atıklardan da enerji üretimi sağlıyoruz. Elektrikli araç kullanımını destekliyoruz ve araç sayımızı arttırıyoruz. Akıllı kavşak uygulamaları sayımızı arttırdık. Dünyada da ses getiren elektronik gemi denetleme sistemini hayata geçirdik. Böylece denize atılan her atığı takip etmiş oluyoruz. Arıtma tesislerimizin yenilenmesi, su isale hatlarının yenilenmesi, kayıp kaçakların önlenmesi, derin deşarjlarımızın revize edilerek kirli suyun kaçaklarının engellenmesi çok önemli bu konuda yapılan çalışmalarla ilgili. Yaptığımız bu iklim değişikliğiyle ilgili çalışmalarla geleceğe dirençli bir Antalya bırakmak istiyoruz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.